Bunaldım galiba ben bu koca şehirden. Özüme, köyüme dönmek istiyorum. Taşlı yolunu aşıp da köyüme bir varsam, eğilip toprağını öpmek istiyorum. Şırıl şırıl akan dereyi, yemyeşil çayırı. Çok özledim bağını, bahçesini, ormanını. Tarlada, harmanda çalışan işçimen insanımı. Görüp bir hasret gidermek istiyorum. Ne büyüktür zevki köyümü görmenin, kaç senenin hasretine ermenin. Gürül gürül akan çit kurnalı çeşmenin, buz gibi suyundan bir tas içmek istiyorum. Ah, Hatice'm sağ olsa da sesim duysaydı, bazlamama şekerli yoğurt çalsaydı, şundayı diyerek alma soysaydı, cibime de bir kısım kuru üzüm istiyorum. Hele öğlen olsa da ebem bana ünleseydi, gömme pişirdim yavrum al bir yediseydi, oğul şu yavrumun güzelliğine bir bakın deseydi, yüzümü yalay yalay bir öpsün istiyor. Kavurmalık bir et çıksa satırdan, höşmerimle kapama gitmez hatırdan. Şöyle sıfır sıfır bir gözleme ise ocaktan, küflü köy peyniriyle dürmek istiyorum. Dama insem dedem beni görseydi, işe bir semer vurup al yavrum gez deseydi, elime de cicili bir dinek verseydi, o an Mercedes'ine girmek istiyorum. Caminin dudu olsaydı da dalına çıksaydık, ah mintanımızı mosmor yapsaydık, yarı olmuş yarı ham ne varsa yutsaydık, duttan düşme la işek oğlum dedirmek istiyorum. Kurban bayramı gelse de koy şenlenseydi, İbrahim Usta'nın kösüre de bıçaklar bilenseydi, sabah gün ışıyınca bayram namazına gidilseydi, sıraya geçip elleri öpmek istiyorum.
Kuyular kazılsa da büyükler kurban kesseydi. İş bilmedik delikanlılar yardım etseydi. Babam dilini ıstırıp "Tabi kaçın şu malın ayağının arnacından" deseydi. Yine de yanaşıp urgandan tutmak istiyor. Bayramda bebeler ev ev gezseydik, şekerlerin sormalısını seçseydik. Karın dişmiş diyazaların ellerini öpseydik. Şimdi o elleri yalayıp yutmak istiyor. Seyirdip dolasak hep darla dapan, beş altı dal nohut yolsak tarladan, hele bir de çotur yaksak kurularından, o tatlı günlere ermek istiyor. Oraklasam ekini kokunu iyice çırpsam, çıkımı bitirip birkaç deste yapsam, yorulsam cergenin dibine biraz otursam, destiği defeme dikmek istiyor. Harmana konsak düvenebilsem, samanla dolup kaşınsa ensem, etçik dırmık çeksem, etçik dinlensem, harmana yatıp da uzanmak istiyor. Otu samanı samanlığa koyardık, gitmezdi ta geven döver soyma soyardık. Yaz ne zaman gelecek diye dedeme sorardık. Kuzulu koyunu da salmak istiyor. Çetin geçer şu koyumun kışı, evlerimiz akar çoraklamazsak kaşı. Sağlam olmazsa kafana düşer çörtenin taşı. Ayalamayla kaşı küremek istiyor. Bir düğün olsa da sinsin ateşi yaksak, tabanca atmasak da oňatça dursak, sinsinden sonra da bir dövüşe tutuşsak, sumsuk yemek sırtıma dinek istiyor. Gökyüzünde kırlangıç sürüleri uçardı. Türkü söyleyerek üstümüzden geçerdi. Harmanlarda kuzular meler, taylar koşardı. Varıp karşı tepeden köyüme doğru bakmak istiyor. Medeniyetler yaşamış, tarih dolu her köşesi. Ta Horasan'a dayanı atalarımızın kökeni. Anadolu insanıyım ben, öz Türk'üm diye her yerde göğsümü germek istiyor.
Yayladan geli serin akar çeşmelerin suyu. Yosun bağlamış pınarların oluğu. Yoruldu Bekir'in Mustafa, kesiliyor soluğu. Koyume selam vermek istiyor.